Falan bu haberlerde yer almıştı, hatırlıyorsunuz.
Kütahya'nın umudu Mehmetçik. AK Parti Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinay, şehirdeki er ve erbaş nüfusunun kent nüfusuna dahil edilmesi hususunda önemli bir aşama daha kaydedildiğini bildirdi. Bir süre önce başlattığı çalışmaların olumlu sonuçlar vermeye başladığını belirten Kinay, bilindiği gibi Kütahya ilk genel seçimlerde artış olmaması durumunda 3785 eksik nüfusla bir vekil eksik çıkartacaktı. Başlatmış olduğumuz çalışmalar olumlu sonuç vermeye başladı. Genelkurmay Başkanlığı Kütahya'daki asker nüfusunun şehir nüfusuna dahil edilmesi hususunda TÜİK'e resmi bir yazı gönderdi. Öyle tahmin ediyorum ki önümüzdeki günlerde Kütahya'daki er ve erbaşlar da kent nüfusuna dahil edilecek dedi. Milletvekili Kinay yetkililerden Kütahya Hava Er Eğitim Tugay Komutanlığı'nda halen 6800 askerin vatani görevini yaptığını öğrendiğini dile getirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu Başkanı ve AK Parti Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinay açıklama yaptı. Kinay açıklamasında Genelkurmay'a yazdıkları yazının sonucunda Kütahya'daki er ve erbaşların Kütahya nüfusuna dahil edileceğini tahmin ettiğini söyledi. Kinay, öyle tahmin ediyorum ki önümüzdeki günlerde Kütahya'daki er ve erbaşlar da Kütahya nüfusuna dahil edilecek dedi. Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu da ikametgah promosyonu ile öğrencileri nüfus kayıtları konusunda ikna etmeye çalışmıştı.